Şu fındığı da fıstığı da unutmayalım. Yanmasın. Seni Mustafa'ya deyiverecek.
Ve
Mustafa onu hiç ahırda koymazdı.
Güzel.
Şimdi zeytin yedik, şimdi tavuk var.
O lahanaydı bunu.
Evet, burada videomuza kısa bir mola veriyoruz. Burada annemin yazın ürettiği keçimiz var. Deri keçimiz arkadaşlar. Bizlere olunca söyleyin demiştiniz, bazı abonelerimiz haber bekliyordu.
İzleyen görmüştür. Baş arkada çekmiştik.
Basarken çekmiştik. Videolarımızdan, yayla videolarından ulaşabilirsiniz. Şimdi çökeleğimiz artık oldu. Deriden çıkartacağız. Daha derilerimizde çökeleğimiz var. Bizden isterseniz <laughs> Oğlum sen de mi sevdin?
Sen mi satacaksın horozu?
<laughs> Oğlum da satacak. Babaç. Bizden isterseniz yaşadığınız şehirlere kargoyla gönderebiliriz. Aynı zamanda Konya'dan isterseniz ben cuma günü inşallah Konya'da olacağım. Konya'ya getirebilirim. Hafta sonu da İzmir'e geleceğim.
İzmir'e
İzmir'den isterseniz de İzmir'e getirebiliriz. Aynı, o zaman kargo parası vermek zorunda kalmazsınız. Çökeleğimizin fiyatını sorarsanız kilosu üç yüz T L. Bizlere ulaşmak isterseniz, almak isterseniz Instagram'dan bize yazabilirsiniz. Instagram adresimizi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda ekrana daha sonra belirteceğim. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Çökeleğimiz nasıl oluyor kısaca bahsedelim. Çökeleğimiz yağsız arkadaşlar. Bazen soruyorsunuz yağlı mı yağsız mı diye. Biz bunu yağı yayıyoruz. Ondan sonra yağını ayırdıktan sonra ayranını pişiriyoruz. Pişirdikten sonra ayran bu şekilde oluyor. Daha sonra keçilerin derisine basıyoruz bunları. Birkaç ay deride bekledikten sonra iki ay mıydı anne, üç ay mıydı?
üç aydan sonra açarız.
üç ay deride bekledikten sonra açıyoruz ve yemeğe hazır. Bizim videoları devamlı izliyorsanız hep sofralarımızda bulunur. Biz küçüklüğümüzden beri deri keçi tüketiyoruz. Hem sağlıklı hem de güzel gidiyor sofralarda. Bunu küflendirmek isterseniz de küflendirme yöntemleri var. Onu böyle yeşil halinde alabilir. Bizimki şu andan deriden yeni.
Poşette biraz beklese kapalı şeyde yeşerir.
Annemi duydunuz. Poşette biraz kapalı bir şekilde beklerse küflenirmiş. Bizimki deriden şu an taze çıktığı için küflenmemiş.
Poşet veya bir kapalı şeyden herhangi işte
Annem bunları kendi emekleriyle yaptı arkadaşlar. Yaylada. Bugün bu sene ineklerimizin yaylada yediği otlardan yem yok, saman yok kızım git. Bunlar da sever arkadaşlar tavuklar. <laughs> Onlardan yaptığımız çökeleğimiz.
yediğine yaklaştırsana.
Çökelek diyorlar bazı yerlerde.
Hı.
Biz keş diyoruz. Bazı yerlerde lora benzediği için lor da diyebiliyorlar. Belki yanlış diyebilirim. Kusura bakmayın. Ama bizim burada keş olarak geçiyor. Dediğim gibi bizi almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirlere kargo ile gönderebiliriz. Derimiz burada. Bu deriden çıkarıyoruz. Bu şekilde kattıktan sonra yemeğe hazır.
Sen de bir şey söylemek ister misin anne?
İsteyenlere şimdiden teşekkür ederim. İnşallah beğenirler, afiyetle alanlar.
Afiyetle tüketirsiniz inşallah.
Doğal kişi.
Doğal, yüzde yüz doğal. Sadece yaylanın otları var. Başka hiçbir şey yok. Sadece ot tükettiler. Yaylanın çeşitli otlarıyla beslendiler. İsterseniz dediğiniz gibi bize ulaşabilirsiniz. Hey!
Gel buraya.
Gene mi döktü lan? Ne döktü?
Kuştan korkar.
Ne?
Her şeyden korkar o da. Zeytinle yesen de bak. Bu kızlar büyümüş de göğelek mi yer olmuş ya. Kızım, bir de mi sen zeytin? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün de ağrımızın sonuna geldik. Çocuklar, bunlar büyümüş artık. Bu zeytin büyümüş artık. Gövelek yemeye başlamış. Bunlar bir yandan gövelek yerken bir yandan da karlar erimeye devam ediyor. Geçen gün sizlere karlar yağarken paylaşmıştık. Şimdi de erimeye başladılar. yirmi santim kadar yağmıştı. O yüzden hemen neredeyse erimeye başladılar. Yine de bu kadar olsa bile bayağı bir köyü beyaza, beyaza bürümüştü. Ama sanki fazla sürmeyecek gibi duruyor. Güneş çıkınca anında kaybolacak gibi. Kızım gitti mi arkadaşın? Götüreyim mi seni de? Hava soğuk bugün arkadaşlar. Bayağı bir karlar eriyor ama bir yandan da buzlar da donmaya başladı. Videonun başında da görmüşsünüz buz sarkıtları sarkmaya başladı. Hava bir yandan dediğim gibi eriyor karlar, bir anda kayboluyorlar. Bir yandan da donduruyor. Bakın kızım da <laughs> üşümüş birazcık top olmuş. Gel kızım içeri gidelim gari. Gel zeytinim. <laughs> Şunu anlar bu kız ya. Gel kızım. Gel. Kızım zeytin getirdim sana. Arkadaş. Bak kız. Arkadaşın gelmedi yanına. Bu arkadaşla yiyorlardı. Bugün diğer tarafa gitti. Bu, babam da orada yesin bugün dedi. Kaldı orada. Zeytin yuvasına gitti artık. Biz de yuvamıza gidelim. Ağrışımızın sonuna geldik. Ellerim kıpkırmızı kaldı bakın. Üşüdü. Sobanın başına koşalım. Soğuk buz gibi dışarı.
Yoğurdum. Azıcık da biber atayım mı? Kırmızı biber.
Evet. Evet, eve çıktık. Bir yandan yemek hazırlıkları devam ediyor. Daha demin sobamıza karnabaharımızı koymuştuk. Haşlanmışlar. Şimdi halam harcını kardı. Birazdan sobanın kuzunesine pişmeye bırakacağız. Bu sene hiç yaptınız mı hala?
Bir sefer yaptık.
Ben bu sene hiç yemedim. Eskiden İzmir'de tek başımayken filan da olsa bir tane alırdım arkadaşlar.
Ne diyeyim?
Yerdim, ne güzel pişirirdim. Bu sene hiç yapmadım.
Üşendim. Üşendim mi?
Yok. Üşenmedim aslında da pazara da pek gitme vakit olmadı.
Önce bir de biraz çok pahalıydı.
Ondan da olmuş olabilir.
Çünkü yüz lira.
Ama özlüyor insan. Ben çok seviyorum arkadaşlar.
Al.
Karnı, karnabahar çok güzel bence.
Öyle mi?
Evet. Yemeği normal geliyor da şeyi böyle daha güzel oluyor.
Soba odun oradan açık pişireceğiz inşallah. İyiyim. Alta koyayım. Altı da şeyde kızarsın.
Yasin abi kitabın biri daha.
Bütün ne deniyor?
Pişmiş mi alan gibi?
Nar gibi pişmiş bak.
Şekeri getir deniyor.
Oh mis gibi. Sesleri de geliyor cızır cızır.
Hmm. Betülemeyeceğim dedim.
Betül ben olsam yemezsen kaybederim. Ama yemezsen ne güzel ben yerim. <laughs>
Hmm.
Şuraya kapayım.
Betül'e söyleyedir.
Haydi sofraya. Benim sevdiğim gün. <laughs>
Öyle mi demek?
Evet. Babamın da sevdiği gün müymüş? Senin de sevdiğin gün mü baba?
Bütün nerede kaldı?
Şuna
Soba o da pişmiş ki.
Sever mi karnabahar?
Kapalı değil o.
O kadar sevmem.
Kapatalım mı?
Normal.
Anne o kadar sevmezmiş.
Abim gibi. <laughs>
Çorbası var ama.
Çorbayı çesi var tabii, dışarıda kar olunca ama
Hmm.
Şunu çekelim.
soğukta olunca insan çorba içesi geliyor.
Değil mi?
Yemeyeceksin değil mi çorba?
Neyse. Babam az seve dursun, biz bir yiyelim.
Aynen.
Bitirelim. Betül özlemiş mi ya?
Neyi?
Karnabahar.
Ben üç gün arda arda yedim.
Ne?
Ne?
Karnabahar.
Bunlara bir ikimiz mi severiz? Kimse sevmez.
Yani biz yeriz Yasin.
Ben siz çorba için. Annem üçümüz yiyeceğiz biz bunlara çorba.
Hı. Kreması da çorba.
Keşke bunlara komple pişirseydik.
Olur.
Ye lan sen, ben değil, kusura bakma de. Salak.
Şimdi bir tadına bak da yemezsen gene yeme.
Yok ben yerim.
Güzel olmuş.
Sen merak etme.
Hı. Herkes beni tat.
Babam yiyecek.
Ben yerim.
Dayım.
Hani sevmezdin?
Adam sevmiyor diye yemez mi?
Hmm, sevmezek değil, sen hemen deme yazık belki.
<laughs>
Hemen demeli ki değil.
Mantıklı olan. Ben gitseydim bir tane daha alır geldim. <laughs> Pazara.
Niye? <clears throat> Ha. Karnabahar.
Evet.
Peki bizim derinleri de fazla oldu.
Bugün servis değişmiş Betül. Servislerimizi başlamış.
O altına kızarmış.
Artık koyunca öyle olur işte.
Güzel oldu. Evet, geldik bizim vazgeçilmeze. Ailenin vazgeçilmezi tavşan kanı çay. Akşam yemekle yenince günün yorgunluğunun üstüne en güzel çay gider her zamanki gibi. Bir de bizim buralarda yaygın olan, aslında her yerde yaygındır, lokum püskürt. Biz bazen lokum püskürt de yapıyoruz böyle arkadaşlar.
Eskiden
Çayla güzel oluyor. Böyle şey yaptığında. Tatlımızı da yiyeceğiz şimdi. Oh mis.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Keyifli vakit geçirmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.